Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size Pisa şehrini tanıtacağım. Şimdi Piazza Marcoli Meydanı'ndan başlıyoruz arkadaşlar. Burası Piazza Marcoli Meydanı arkadaşlar. Mar Piazza Marcoli Meydanı ile ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Pisa Kulesi ve Katedrali'nin Pisa şehrindeki Piazza del Marcoli Meydanı'nda bulunur. Türkçesi Mucizeler Meydanı'dır. Evet arkadaşlar, Türkçesi Mucizeler Meydanı Marcoli Meydanı'nın ilk başta şurada kopya şeklinde gördüğünüz Vaftizhane. Onun arkasında katedral ve onun da arkasında görünen, azıcık eğik olarak görünen Pisa Kulesi arkadaşlar. Bu şimdi size Vaftizhane'yi göstereceğim arkadaşlar. Burası Vaftizhane'nin yakından görünüşü arkadaşlar. Şimdi Pisa Katedrali ile ilgili bilgi vereceğim. Pisa Katedrali ile ilgili bilgi vermeyi bilgi vereceğim arkadaşlar. Pisa Katedrali bin doksan yılında tamamlanmıştır. Katedral üzerindeki işlemeler, kabartmalar ve resimlerle oldukça görkemli bir yapıdır. Toskana bölgesindeki en büyük katedraldir. Katedralin yanında bir de size gösterdiğim vaftizhane bulunur arkadaşlar. Pisa Kulesi arkadaşlar burası. Pisa Kulesi ile ilgili size bilgi vermeye başlayayım. Kule altı yüz sütun dizisinden meydana gelmiştir. iki yüz doksan dört basamaklı bir merdivenle en üst sekizinci kata çıkılır. sekizinci kat silindir biçimdedir. Burada çanlar bulunur. Pisa Kulesi İtalya'nın kuzeyindeki Pisa şehrinde bulunur. bin yüz yetmiş üç yılında yapılmıştır. elli altı metre yüksekliğindedir. Pisa Kulesi bitiminden itibaren güneye doğru eğilmeye başlamıştır. Kule, Pisa Katedrali'nin çan kulesi olarak Pisa şehrinin gücünün ve zenginliğinin sembolüdür olarak yapılmıştır. Pisa şehri devleti Cenova ve Venedik'e yapılan kulelere rakip olarak yaptırılmıştır. Arkadaşlar, Pisa Kulesi ile ilgili bilgilerimizi verdik arkadaşlar. İşte burası Pisa Kulesi. Uzaktan görünüşü arkadaşlar. Pis meydanında şuradan size hemen alayım arkadaşlar. Burası da meydanın en uzaktan görünüşü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün size bir Pisa şehrini tanıttık. Pisa şehrini ben çok beğendim. Sizin de İtalya'ya gidince kesinlikle gezmeniz gereken yerlerden de Mucizeler Meydanı ve oradaki yapılar arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Güzel videolarda ve başka videolarda görüşmek